Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Euro Truck Simulator 2'de arkadaşlar Paris haritasındayız. Bugün Paris haritasında arkadaşlar Ford F-Max ile birlikte dorsemize iş almaya gideceğiz. Şöyle bir vinçli dorsemiz var arkadaşlar. Bu video iki bölümden oluşacak büyük ihtimalle. Bu dorseye yük alacağız ilk başta ve sonra yük götüreceğiz. Videoyu geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. O zaman hızlıca başlayalım. Şöyle kontağımızı basalım. Bu arada arkadaşlar araba Euro Truck Simulator 2'de resmi olarak yok. Simülasyon Türk'ün modunu kullanıyorum. Şöyle kontağımıza basalım. Evet, sesi de çok güzel arabacın. Şimdi yavaştan kaldıralım arabamızı arkadaşlar. Çok güzel bir rota çizdim Paris haritasında. Çok güzel dar yollarımız, dar sokaklarımız var. O zaman kalkalım, gidelim. Buradan sağa dönecekmişiz. Verelim sinyalimizi arkadaşlar. Arkadaşlar bayağıdır sorun olmuş. Abi şu an sorun yaşıyor musun direksiyona falan diye. Yaşıyorum arkadaşlar. Debriyaj pedalı yine gitti. Şu an ben ETS'den bir ayar yaptım. O ayarı kullanıyorum. Direksiyon ne kadar az bassam da birazcık fazla algılıyor. Neyse, döndürelim arabamızı. Evet, ilk sokağımıza geldik. Dorseyi takmadık inşallah. Takmamışız. Hızlıca gidelim. Arkadaşlar Paris haritasında bir sürü video yapmayı düşünüyorum. Bir iki video sonra da arkadaşlar bir araba almayı düşünüyorum bu oyunda. Yani Paris haritasında o kadar arabamız yok. Tırla geziyoruz. Zor oluyor tırla gezmek. Bir tane bir Doblo düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Şuradan da döndürelim arabamızı. Arkadaşlar fark ettiyseniz video montajlarımı düzelttim. Mesela videolarım eskiden 1080p'ydi ama 1080p olarak gözükmüyordu. Şu an 1080p video çekiyorum. Videolarım da kaliteli oldu. Sesimi falan da ayarladım. Oyunun sesi de geliyor. Öyle güzel güzel geliştiriyoruz kanalımızı. Arkadaşlar şu an 2750 abone falanız. Çok iyi gelişiyoruz arkadaşlar. Yani hedeflerim yüksek. Şu an 3000 aboneye çok az kaldı. 3000 aboneden sonra hedefim tabii ki de 3000 aboneden sonra 5000 abone olacak bu sefer. Hedefleri, aha dur. İstop ettik arabayı. Hedefleri yükseltiyoruz arkadaşlar. Bu sefer 5000 abone hedefliyoruz. İnşallah olabilirsek 3000 abone. Yani 3000 abone olacağımıza inanıyorum. 3000 abone olacağız zaten. Çünkü günlük 20-30 abone artan bir kanalız yani. Yavaş yavaş yavaş.
Arkadaşlar bu arada yeni ETS ayarlarımı sormuşsunuz. Arkadaşlar onun da videosunu çekeceğim. Videolarımızı aksatmayacağız arkadaşlar artık. Yani videolar aksıyor. Bir aylık bir ara verme zorunda kaldım. O da zorunlu olduğum için Rampage yüzünden oldu bu da. Direksiyonu garantiye yollamak zorunda kaldık. Yani videolarda aksayınca kanalın aktifliği de gidiyor. Şu an videolarımız az izlense de talep var hala. İşte abi gerçek hayat çek, abi şunu çek, abi bunu çek. O yüzden ben bu motivasyonla devam ediyorum. Yoksa benim yani motivasyonum düşmüştü ilk başta. Dedim işte kanalı öldürdük Rampage yüzünden falan. Ölmedi abi kanal. Devam ediyor. Abone artıyor. Daha demin o NPC çarpacak zannettim lan bize. Neyse. Yavaş yavaş gidelim. Şuradan bir benzin alalım mı? Benzinimiz var mıymış? Fullmüş benzinimiz. Gidelim mi arkadaşlar? Biz de var ya iyice dolandırmışız kendimizi. Dorse kurtarıyor. Buradan nasıl sağa döneceğiz? Ya bu sefer uzun bir rota çizemedim arkadaşlar. Bu harita nasıl bir harita bilmiyorum ama oyun kapanıyor. Çöküyor arkadaşlar oyun. Sürekli çöküyor oyun. İnsanlar da korkuyor. Mesela ben bu haritada şu an video çekmeye korkuyorum abi. Şu an mesela oyun kapanırsa videom boşa gidecek. Zamanım boşa gidiyor, anladınız mı? Ya işte insanlar video çekmiyor ama seviliyor şimdi. Ben bu haritada video çektim. 1K izlenmiş abi. Neden çekmeyeyim ki? İzleniyor sonuçta. Evet, bekleyelim. Araba cidden çok kaliteli bu arada. Bu arabayla daha fazla videolar çekmek istiyorum. Şöyle yavaştan döndürelim. Geniş alıyorum arkadaşlar. Takarım diye çok korkuyorum dorseyi. Bu arada dorsemiz de arabamızla uyumlu. Gördüğünüz gibi o da kırmızı. Hop duralım. Evet, kalkalım. Işık yanmış da kaldıramadık arabayı, bir dakika. Heh. Buradan gidecekmişiz. Ya buradan sağa döneceğiz. Sokağa gireceğiz buradan. Evet. Şöyle döndürelim. Lambo'ya bak. Abi bir insan Lambo'yu niye buraya park eder ki? Şimdi biz ilk başta zorladık zannettim de pek zorlamamışız. Güzel girmişiz aslında. Evet. Tamam, çıkıyor. Mesela bak bura sıkıntılı mesela. Geçmiyor. Bir dakika dur. Bak abi bakmasak. Bak bak dayı sen ne yapıyorsun dayı? Hello.
Dayı delirmiş ya. Dayı. Hayat boş dayı. Allah vurduk arabayı. Araba kiminse ben tanımıyorum. Ya. Oğlum burada ne varmış lan böyle, çok güzel görünüyor ya. Bu haritayı oynamak lazım arkadaşlar cidden ya. Işıklarımız yanıyormuş tamam. Buradan sola dönecekmişiz. Verdim sinyalimizi. Scania sakin. Kolay gelsin. Çevirelim arabamızı oradan da. Arkadaşlar Truckers MP videoları falan da gelsin diyorsunuz. Onlara da bakacağım. Kirkenes'te şöyle güzel videolar çekelim ya. Arkadaşlar daha sıfır kamerası yapmadım. Ben de namlock yok. Namlock yok. <laughs> Kardeşim bu nedir ya? Namlock'umuz yok ya. Ama atayabiliyoruz Allah'tan. Oyunun kodlarıyla oynayınca atanıyor. Evet, burada döner kavşak var. Bu nasıl yol lan böyle? Tek şerit. Araba vitese girmiyor hacı. Şanzıman bozuk. Ya da debriyaj baltası bozuk. Baskı balta gitmiş. Bir dakika. Şimdi bak buraya zıbam diye girersen. Bak görüyor musun bak debriyaj basılı abi. Araba istop ediyor. İşte bu mu gerçekçilik? Rampage bu nedir hocam? Bak sana dava açacağım. Bak girmedi vitese. Bak görüyor musun? Hocam bu nasıl iştir ya? Şimdi buradan çıktık. Buradan sağ verelim sinyalimize. Bak orada sokak var abi. Dar sokak var galiba orada yine. Takmadık değil mi o dorseyi oraya? Oğlum bu nasıl direksiyon lan? Direksiyon diyorum, debriyaj. Buradan da şöyle sola bir dönelim.
Araba iyi gidiyor şimdi abi. Hakkını yemeyelim bu arabanın ya. Lan arabaya vuruyordum. Yavaş. İşte kardeşim profesyonel şoför olmak bunu gerektiriyor. İki kamerayı kullanmıyorum gördüğünüz gibi. Şimdi buraya geldik ama bu profesyonel şoför. Ama bak debriyaja basıyorum hocam, bak şimdi bir koyacağım debriyaja kıracağım ya. Ama doğasının garantisi var. Garantiye güvenip şu an bir şey yapmıyorum ama. Şimdi şöyle yapacağım beyler. Sözde iki kamera kullanmıyorum diye burada hava attım. Şimdi ikinci kameraya geçtim burada. Abi bu ne bak, istop edip edip duruyor be. Allah dur. Kurtardık kurtardık. Bak. Helal lan, sürtmedi he. Tam dibinden geçirdim. 0'a 0 sürtmedi. Şöyle bir sokalım bunu buraya. Hatta biz direkt bunu bir yere park edelim. Şuraya park edelim tırımızı. Burada bitirelim videomuzu. Dorsemizi aldığımız gün çekeriz videomuzu. Dorseyi alacağız daha çünkü. Şöyle burada bitirelim videoyu. Bak tam da buraya böyle çizgimizi koymuşlar. Kardeşim biz geleceğiz diye bunların hepsi görüyorsunuz. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videonun ikinci bölümü gelecektir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.